Haber dostlar. Arkadaşlar, bugün Minecraft of Berk'in 3. bölümündeyiz. Ben video dışı <laughs> şu gördüğünüz oltalardan 3 2 tane kırdım. Av sağ kaldı. Şu 3 tane yaptım. Bu sağ kaldı. Bütün bir saat falan dişsizi çektim. Bir saat onu evcilleştirmeye çalıştım. Bir saat, 2 saat, 1,5 saat falan, 1,5-2 saat falan da başka ejderhalar gördüm. Monster Nugget'tır falan, efsane ejderhalar, onları evcilleştirdim. Abi iki tanesi falan, 2-3 tanesi zaten çok zorladı. Abi yani gecenin öfkesi hakkında konuşmadım. O zaten çok zorluyor. Yani ışığın öfkesi de olsa çok isterdim. Abi bizim manyakları sıraladım oraya. Aa, şu sağdakini eğerli olduğu için aldım. Sırf eğerli diye. Yani başka bir arzum yoktu. Eğerliydi. Ben de aldım yani. Şu creeper'ları temizliyorum da. Abi çok vurma. Hayır, gitme lan, gitme lan, gitme. Ölür orada ya. Biz şuraya gidelim. Bizim asıl işimiz orada çünkü. Bir saniye. Sizi evcilleştirdim dedim ama onu kapattım orayı, öyle evcilleştirdim ve çıkartmadım daha. Daha çıkartmadım. Şuraya şunu küçük atsam yetişmiyor. Öldü, tamam. Temiz. Şu an ona eğer takacağım da. Güm tek bir tane. Çok seviyorum. Aa, buradaki otistiği görüyorsunuz. Önce bayıl, sonra yemek ver, yemek ver, canım çıktı. Aa, bunlar ben tek başına aldım. Yanında Pegasus olarak şunu da veriyorlarmış. <laughs> Aa, bu da eğerliydi, aldım. Monster Nugget bekliyordum. Böyle farklı otistik bir şey buldum. Daha demin bu geri zekalı gitti şurada savaş falan verdi. Onun jeli.
Bir de bu otistik. Tatlı lan. Allah bilir kaç tane gecenin öfkesi öldürdü otistik. Bunu kullanacağım bu arada ya. Benim ana ejderham tabii ki de dişsiz olmayacak. Dişsiz de orada bırakacağım. Kalsın, aklı başına gelsin. 2 kere öldürdü benim mal. Bakalım başarımlarından ne tür bir başarımlarımız var. Yani. Oğlum kaç tane ejderha var? En azından Dragons'tur, Modurus, Skrill. Skrill yok değil mi? Skrill Naper, Skrill Cutter, Anter One, Flean, Fluffy. Bunlar ne tür ejderhalar? Triple Strike. Belki şimdi. Aa, bu manyak bende var. Binelim hatta. Ahmet Air Drop. Seni atarım vallahi, yemin ediyorum. Diyor. Ya Türkçe bir şekilde yazsaydı öyle yazardı. Otistik. Tatlı olduğuna bakmayın. Vallahi çok şerefsiz. Tabi diyebiliriz yani. Sizi bir zehirler. Ahirete 5 dakikalık yolunuz var. Yani acısız istiyorsanız aha, bu bir saniyede fişinizi çeker. Abi şu dişlere bak. Bak bak bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. O dişsiz otistik balığımı bitirdi. Bütün balıklarım gitti o otistik yüzünden. Ya bugünkü amacım, bu bölüm amacım ev yapacağım. Av kuşları taşıyacağız. Hangisini sürsem acaba ya? Acaba hangisini sürsem? <laughs> Bir de böyle baka baka diyorum ya. Av dişsiz manyağı 2 bölüm orada kalacak. 2 bölüm orada kalacak, akıllanması lazım onun. Yani 2 bölüm daha dişsiz yok. Yani burada sadece kendime kötülük yapıyorum biliyorum. Ama hak ediyor o manyak. O manyak hak ediyor abi. Ben şimdi bunların hepsini nasıl götüreceğim? Çubuğum var mı? Onu almışım yanıma, sıkıntı yok. Bir de ölümcül nazar var. Onu da alacağım. Aa, burada duruyordu. Gitmezse gidip alacağım bir ara. Allah bilir ama hangi ne zaman alacağımı. Ne haber lan? Oğlum ben niye bu arkadaşla sürüyorum? Bari eğer takak.
Oldu lan. İki kişi sürüyoruz. Av bak, serverda bir kişi var. Yani bu arkadaş niye burada, ben de. Otur lan. Evet. Ah, bol mı? Hepsi bir saat. Hadi bakalım. Şunu da full me. Sen de gel lan. La oğlum lan ne yapıyorsun ya? Otistik ya. Vallahi otistik. Abicim sen de gel. Sen de gel. Daha başka bir şey yok. Şurada atak abi. Oo, şu tiplere bak, şu tiplere. Lay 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 lay. Oh, çok güzel lan. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lan ne oluyor? Ejderha ejderhaya biniyor lan, bu nasıl iş? Hey lan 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 lan. Şunlara bak. Şunlara bak, şu tiplere bak, şu tiplere. Ne haber Fener? Ne haber lan? <laughs> Oğlum bu. Şunu bir deneyeceğim bu arada. Şunu çok merak ettim. Bunu neyde deneyeceğim çok iyi biliyorum. Allah'ım ejderha ne? 2-3 metre uzunluğa sahip resmen. Ver ver lan. Eğer şey, Monster Nugget jeli ben de nasıl elde ettim? O yüzden sormayın. Yani o kadar yanlışlıkla elde ettim ki. Savaşıyordu. Yanmaya başladı Monster Nugget gibi. Sonra o, bu. Şimdi bu uçabiliyor mu? Bu ne? Ateş tutuyor. Oo. Bir saniye. Patlayıcı bir şey yapıyorsa bu sıkıntı. O yüzden bir uzaklaşalım.
Bizim siyah burada mı? Abi ya. Yok orada. Ben o siyah alacağım çünkü. Bak hiçbir şey mi? Bizim kuyruk açık mı lan? Sokarız valla. Şapalap, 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 sok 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 sok. Arkadaşlar, bunlar beni hızlıca kesebilen canlılardı değil mi? Nasıl lan? Tek vuruşta gebertiyor mu?
İyi misin?
Ölecek mi o merak ediyorum. Ölmedi. Abi iyiymiş lan bu. Abi bu otistiği sevdim. Güzel, kendini sevdirdin. Yani artık hiçbir şey saldıramaz bize de. Gel lan. Çat. Kodum mu sürtü. Benim de nasıl? Nasıl lan? Nasıl oluyor iş? Sanki burada ağaç yok. <laughs> Evet burada bir komik değil. Sen gözünü kapatmışsın. Aa, gözünü kapatmış. Uyuyor galiba. Kodum mu? Yok, bu beni öldürür. Dediğim gibi. Ahirete 5 dakika yolum var. Lan nereye göstereyim? Ha, burada. Bu nasıl uyumuş? Uhu, gözünü aç lan. Gözü kapat. Gel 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 gel. Dön. Burada dur. Hop bam. 30 seviye bu arada bunu. Bonus var mı? Bir dakika ben bir şeye bakayım. Ver oğlum. He? Allah. Vallahi yanlış.
Deyiver. Çok yok yani. Bak. Bak. Vereceğim bak. Sen vermeye bak. Ben de ne yapacağımı göstereyim. Yap. Ne oldu? Verdin mi? Verdin mi? Yiyor yiyor vermiyor. Dombilik şey. Şimdi kaç tane şey istiyor? Ne istiyor bilmiyorum da. Kılıç yapacağım da. Şey kılıcı istiyorum. Bu ne? Vigo Sword. Dragon Blade Inferno. Şey yapıyor. 2. Şurada, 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 Limestone. Bir saniye, şimdi nasıl elde edebilirim ona bakıyorum. Ya bir de buna büyü de basabiliyormuş. Öyle. Buna bu. Bunun içinde iki tane istiyor. Bir fayda. Burası bence. Ne istiyor? Bu da fire. Bir şey istiyor. Bak bak. Garip garip şey istiyorlar la. Inferno. Burada bir dragon. Bu Dragon Blade yaparız ya. Kırılmaz kırılmaz da güzel. Bak ama çok istiyor ya. Bu bölüm yapabilecek çok bir şeyim yok. Ejderhalarımı gösterdim. Yeni bir ev yapacağım. Ev yapacağım. Ama nasıl bir ev yapacağım şimdi? Mantıken benim 1, 2, 3 şöyle konak gibi bir şey yapmam lazım. Yani burada 4-5 ejderha falan var. Ne yapıyorsun la? O testek. Taktım ben o ejderhayı. Ersekçim kodum mol turturum yapacağım. Abicim sen niye yatıyorsun? Senin o av ejderhalardan farkın ne? Tamam. Tamam. Anında ahiret güvenceli bir yol sistemin var. İki tane böyle fil dişi gibi dişim var. Yani başka. Şu ağzım var. Baksana ağız bunda da var abicim. Bak bak. Bak bak. Bak. Ha bak şunun pencerelere bak bak.
Aha. Şuna bak bak bak. Bunun delileri var yani. Aha çuşla gözleri. Sen mor gözlüsün. Niye mor gözlüsün? Gidip böyle bir soru sorayım. Abi sen, ben bu ejderhayı çok kullanacağım da. Önümde böyle bir otistik var. Ablacığım, ejderha benim ejderham. Sen niye biniyorsun? Sen niye biniyorsun? Ben bu ejderhayı kullanırken seni niye görmedim? Bu ejderhanın adı ne? Gördün mü? Evet, Secret. Ablacığım iner misin dragon'umdan? Ben buna 2 saat uğraştım ya. Bu otistiğe, şu otistiğe. Buradaki otistiğe en çok uğraştığım 3 otistik. O yüzden onlara otistik diyorum. Ablam niye benim ejderhaya konuyorsun? Git başka bir ejderhaya koy. Ben gidip başka screen mi arayacağım? Bu arada ipim de kalmış bayağı. İyi.
Hoş geldiniz.
Yiyecek mi yiyecek? Hiç yok hiç. Etim varmış lan ben. Niye görmedim? Şu an ne işim var? Balık tutacağım. Balık tutak. Balık tutarım. Tutak tutarım. Arada dostlar. Sonra biraz dolaştım ve ne buldum? Ay Gronk'un değil lan. Bir dakika. Ağaca çıktım gösterebilirim diye. Ama burada Gronk'un bırakmıyor. Şurada bir manyak var gördüğünüz üzere. Yanımda ejderha yok. Hemen Gronk'unu halletmem lazım. Oo. Oo, o çok vuruyor. O çok vuruyor. Kestim lan. Burada ne yapımı nedir? Bu var siyah. Ayarlarla keşke oynamasaydım. Şurada çıkar, burada çıkar diye. Her yerde çıkacak. Bu manyak var ya, acayip bir şey. Ön şu üzerimizdeki zırhları çıkartalım. Öyle gerekiyor yani. Elimizde de bir şey olmayacak. Birkaç balığım var. Benim envanterim çok dolu ya. Yedireceğiz artık şimdi. Hiçbir eşya yok üzerimde değil mi?
Şimdi ben de artık şans alanların bir ferdi olduğum için
Sağ bey. Ya niye kesti bu beni ya?
başımızın üstünde yeri Teşekkür ederim.
İyi ki yemek var. Nereye gideceğiz? Şunu alak. Gel gidiyoruz.
Eğer burada yaşamak istiyorsan yaşamaya devam edebilirsin tabii.
Şöyle. Burayı görmedim.
Teşekkür ederim yani.
Baba. Bu böyle mi olacak?
Ne böyle mi olacak kızım?
Bünyamin'le Canan. Bizimle mi yaşayacaklar? Gerçek mi bu?
Harika. Bunu kaç kere gördün?
Harika Can. Bünyamin değil. Abi. Bünyamin. Bünyamin abi. Bana da ister Canan, abla de, ister yenge de. Sen nasıl istersen. Korkunç bir kadınsın sen biliyor musun?
Ben.
Ben bu ejderha nasıl evcilleşiyor?
Bence çok kıymetli bir insan.
Bu balık yemiyor mu ya?
Ne halası be?
Balık yiyor.
Halamız değil misin?
Ben bileyim somon mu yiyor yoksa?
Halamızsın. Şimdi hikmet dersen çok ayıp olur, olmaz mı?
Morina var.
Kes sesini.
Morina ya. Tropical mi? Morina sadece.
İster kabul et, ister kabul etme. Bu adam
Ya salamonum hiç yok. Aa bu 5 tanecik kalmış. O da nereden kaldı Allah bilir.
Senin üstüne vazifeydi değil mi? Gittin yok abimin oğlu kim, Bünyamin mi o mu değil mi? Sana ne? Sana ne?
Sen niye üstüne vazife olmayan şeyler yaptın o zaman? Niye Melek'le Nuh'un Sumru ablanın çocukları olduğunu ortaya çıkardın? Kim dedi sana böyle bir şey yapma? Esat. Hı. Bünyamin senin abin. Benim de abim. Harika senin de abin. Haberiniz olsun. Bence bu durumu kabullenin. Hepiniz için daha iyi olur. Kızlar. Sizler de bize nasıl davranıp bir şans alın. Sadece sevgi gösteriyorsanız bu adama da göstereceksiniz. Sadece ona değil eşine de öyle davranacaksınız. Anlaşıldı mı?
Hı hı.
Şans alanlar. Siz de bu durumu kabul edin bence. Eğer olur da kabul etmezseniz pılınızı pırtınızı toplayın çekin gidin.
Cihan, biraz ileri gitmiyor musun?
Vallahi bence hiç ileri Gitmiyorum ama sadece gerçekleri söylüyorum.
Çok dikkatli olalım. Bu çünkü 1, 3, 4 kafalı bir manyak. Yaslan yaslan. Ne yiyorsun? Bu arkadaş niye bana saldırıyor? Benim önce bunu dövmem lazım. Ha? Yok, gerekmiyor öyle bir şey. Abi benim sinirimi bozan bir şey ben ne yapayım? Seni alabiliyor mu? Bari seni alırım. Çiğ morinaymış abim.
Bir pınar gibi görüyor.
Ben yedim değil mi?
Biz bağışçıları da bir yağmur damlaları olarak
Sen tavuk yiyorsun. Senin geç.
olsa yağmur
Ben onu nasıl alacağım?
Bu dünyada hepimiz gelip geçeceğiz.
Gideceğim, uğraşacağım baya. Videoyu kapatayım. Artık uğraşamam. İki kayıt oldu çünkü. İki kayıtı da birleştirmem gerekecek. O yüzden şimdilik görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Bay bay. Video dışında yaparım. Oyuncularla bir de bu kadar. Şöyle kapatalım bir dakika. Böyle her video kapanışı bir ejderhanın ağzına gir. Sen böyle hop. Kodum mu turturum? Abi tatlı ya. Şu kalkan versene lazım. <laughs> Hop aldım. Viking şey aldı. Hop şöyle hop ağzına gireyim. Hop şöyle.